Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bakın ben ne buldum. Şöyle şu güzelliklere bakar mısınız? Ay, görünce çok mutlu oldum bunları. Çok ama çok güzeller. Tabii buradakiler satışta değil şu anda. Şöyle bayağı bir çeşit var aslında. Şu yeşilliler çok hoşuma gitti. Bunlar özel türler arkadaşlar. Ee, tabii e, satışta değil şu an. Satışta olan kısımlardan almaya çalıştım. E, aglonema kivi bunlardan aldım bol bol. Şundan e, bir farklısını aldım. Şunlardan yine bol bol aldım. Evet arkadaşlar, şöyle yakından e, çekmeye çalışacağım. Eğer bu kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. Gerçekten hiç beklemiyordum bu aglonomaları. E, görünce mutluluk ve şaşkınlıkla biraz seçim yaptım. Sonra sizlere video çekmeye başladım arkadaşlar. Böyle bu şekilde size göstereyim. Şöyle tabii e, çok büyük bir sera. Şöyle de göstermeye çalışayım. Tabii ilk başta ilgi odağım benim aglonomalar oldu. Şöyle bu kısımdakilerin hiçbiri satışta değilmiş arkadaşlar. Üretim için. Ee, şu yeşilliden gerçekten çok hoşuma gitti. Bir dahaki geldiğimde inşallah ondan da alırım. Şimdi ben size kendi aldıklarımı da göstereyim. Kasa kasa aldım. Öyle bir tane iki tane de değil. Bayağı bir aldım arkadaşlar. Bu kısımdakiler biraz küçük boyda olanlar arkadaşlar satıştaymış. Ben sizlere şunları aldım. Bu kasadakiler benim aldıklarım. Çok güzeller, pembelerine bakın arkadaşlar. Şöyle kivi. Bu da yine e, değişik bir tür. Şöyle. E, fiyatlarını biliyorsunuz arkadaşlar. Ben de aslında bütçemi ona göre ayarlamamıştım. E, o yüzden çok fazla da alamayacağım. Şöyle şu da benim yine çok hoşuma giden bir tür. Bundan da aldım. Şöyle bunlar da benim aldıklarım. Bakın arkadaşlar. Çok güzeller. Çok çok çok. Şundan, şundan çok değil arkadaşlar. Yine bulmaya çalışacağım. Sanırım bu da ondan. Şöyle, evet. Boyut olarak arkadaşlar çok öyle büyük büyük değiller ama. Şöyle bunu da ekleyelim mi? Şunlar benim aldıklarım. Pembeliler, yeşilliler. Ee, şöyle bir de bundan olsun. Bu büyük ihtimal şöyle renkleri kızar, kızaracaktır. Şöyle bakın arkadaşlar, bu da pembe.
Şöyle boyut olarak çok güzeller. Bunu da yine şuraya koyayım. Belki bunu da alabilirim. Bir hesap yapalım. Ee, limitimizi aşmayalım. Bu da yine evet aynı. Şu, ilk başta şöyle oluyor. Sonra böyle oluyor büyük ihtimal. Ee, somon renginde. Bunu da şöyle alalım.
Güzel. Afiyet olsun.
Sağ olasın. Bu da benim yardımcım. Video çekiyordum. Sen çay al istersen.
Ver.
Bak Uğur şurada da var iki köklü. Onu da alalım mı?
Hangisi?
Bak şöyle ortası pembe damarlı yeşil. Şu tam elimin hizasında.
Tamam, ben alırım.
Sen onu unutma.
Yok, hemen alayım ben onu.
Evet arkadaşlar, gerçekten altın bulmuş gibi olduk. Böyle aglonemaların güzelliklerine bol bol kivi. Ee, dediğim gibi boyut olarak çok büyük değiller. Ee, o yüzden böyle seçerek almaya çalışıyorum.
Al bakayım.
Evet, bunu da alalım. Bu da çok güzel. Şöyle. Evet. Zaten e, sonradan seçtiğim üçü de birbirine yakın. Şundan aldık mor.
Hangisinden?
Bak bu çok güzelmiş. Bundan almadık.
Bak şurada daha bu şeyleri var.
Ve bunun rengi çok güzel ama biraz küçükmüş.
Bak şurada boyutları farklı olanlar var. Gel bak burada.
Yok onlar aynı değil, aynı değil. Bunlar farklı bak.
Olur mu? Bak aynı. Değişiyor sonradan.
Tamam, o şu olabilir bak. Şöyle.
Ha.
Şöyle bunun bir tık büyüğünü alalım. Aldık almaya.
Bak şurada var.
Çok güzel. Bak bunun rengine
Bak iki, iki köklü. Şurada var bak, kırmızılaşıyor.
aynı değil sanki.
Aynı aynı.
Bu renkten olsun. Bak burada da var. Ama küçükler bunlar. Üç yapraklı. Yine de alalım mı?
Biraz dolgun olsun.
Bak şu da çok güzelmiş. Şurada var bir tane.
İri yapraklı mı?
Evet, büyük yaprak. Onu nasıl alacağız oradan? Bunu yerine koyayım. Böyle çok olunca arkadaşlar seçim yapmak da gerçekten zor oluyor. Ama o, o evet, iri yapraklı güzel.
İri yapraklıyı alayım mı?
Bence o da farklı. Elimizden geldiğince farklı seçelim ki seçenek çok olsun.
Alayım alayım sana.
Şunlar bir dahaki geldiğimizde şundan daha fazla alalım. Bu türlerden aldık. Kivi, pembe, yeşil. O da dikkatimizi çekti. Bakalım bir de onu çıkartalım. Dikkat et düşme. Evet. Çok güzel.
Bundan sadece bir tane mi oldu. Bu da bakalım kimin nasibi. Bu biraz farklı, evet. Farklı. Şöyle kızlar, bak bunda, bu da çok güzel ama <clears throat> çok küçük. Şunun güzelliğine bak ama küçücük. Bu da yine aynı büyüklerin fiyatıyla. Bunu da bir dahaki geldiğimizde inşallah büyümüş olur. Böyle sizlerle birlikte seçelim arkadaşlar.
Kırmızı yaprak.
Onu evet demin gösterdim ama küçük işte boyut olarak. Ama şunu ben kendim alsam mı? Ay çok güzel. Hem de iki köklüymüş ama fiyatı yüksek olacak. Yine büyüklerle aynı fiyat. Bunu da bir daha geldiğimizde alalım inşallah kalırsa. Şöyle yerine koyalım.
Çay iç.
Bakalım çay mı içerim?
Vaktimiz var.
Şöyle biraz ilerleyelim. Uğur sen de ilerle. Birkaç dakika daha çekelim.
Ya şunun gibi olsa, şunun gibi olsa alırsın.
Evet. Şunlar da bizim aldıklarımız kızlar. Şöyle. Şöyle birkaç yaprağında e, seralarda ister istemez oluyor. Onu da bence kafamıza takmayalım. Şöyle. Bu da yine çok güzel. Bu da yine çok güzel kızlar.
Kökü çok olsun ki faydalansın millet.
Yani bunları ayırmaya gerek yok zaten. Biraz küçükler. Şurada da farklı bir şey var. Şu da mı farklı diyeceğim de yok, aynıymış.
Yok aynı.
Bundan da e, isteyen arkadaşlar olmuştu. Normalde satışı yokmuş ama içinden bir tane biz alacağız. Evet arkadaşlar, aglonemaları şöyle yavaş yavaş bir kez daha sizlere göstereyim. Artık yerini öğrendim. İnşallah gelecek sefer geldiğimde bunlar biraz daha büyümüş olur. Ee, şöyle şunlar farklı. Şöyle birkaç tane daha farklı tür var.
Bir gelişimizde büyüyorlarsa.
Evet, biraz daha büyürler. O zaman yine alırız. Biz aglonomalardan hiç haberimiz yoktu. Ona göre biraz da bütçemiz kısıtlı geldik. Bir dahakine inşallah daha e, hazırlıklı geliriz. Daha çok alırız. Evet kızlar, bu videomuz böyle olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ay Uğur. Bu da daha farklı.
Büyüdükçe değişiyor. Şuna benziyor bak.
Yok, bu daha farklı.
Aynen. Büyüdükçe değişiyor.
Olsun, böyle de güzelmiş ama. Neyse, büyüdüğünde de bakarız. Değişebilir ama bak bu küçüğü değişmemiş. Bu bence farklı bir tür.
Çayını içer misin?
İçiyorum. Görüşürüz kızlar. Allah'a emanet olun.